İnsan diyabetten kör olur mu?
Göz tansiyonu çok yükseldiğinde ne oluyor? Sinirler daha hızlı ölüyor. Değil mi? Diyabetik ayak olmadan da yaşamak da mümkün.
Kan şekeri hedeflerimizi tutturmak durumundayız. Yaşam ve sağlık izleyicileri, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün göz doktoru arkadaşım Profesör Doktor Nur Acar Göçgil. Hoş geldin Nur.
Hoş bulduk Hicrancığım.
Kendini tanıtabilir misin tekrar bize?
Göz hastalıkları uzmanıyım. Cerrahpaşa İngilizce Tıp mezunuyum. İhtisasım göz olduktan sonra Beyoğlu Göz Eğitim Araştırma Hastanesi başasistan olarak atandım ve orada esas bir on yıl hem özellikle retina ve retina cerrahisi konusunda e, detaylı çalışıp e, doçentliğimi orada aldıktan sonra akademik kariyerime Acıbadem Üniversitesi'nde devam ettim. Orada da profesör olarak hem Maslak Hastanesi'nde çalışıp hem de üniversitede görev aldıktan sonra son iki yıldır da kendi muayenehanemdeyim. Nişantaşı'nda hastalarımı görüyorum.
Bugün diyabet konuşacağız. Ee, diyabet hastalığını konuşurken biz doktorlar da belki sürekli kalp üzerine böyle etkisi var, beyin üzerine şöyle etkisi var, ayak damarlarımızı tıkar, oradaki damarımızı tıkar, buradaki damarımızı tıkar. Sürekli konuşuyoruz hastalarımıza kendi aramızda. Bazen sık sık unutuyoruz. O güzel gözlerimizin arkasında diyabet sürekli sinsi sinsi çalışıyor ve bir şeylere sebep oluyor. İlk videoyu izlemeyenler için kısaca bize göz hangi tabakalardan oluşur ve diyabet bu tabakalardan hangisini etkiler? Böyle başlayalım.
Tamam. Nasıl görüyoruz? Aslında bir şeffaf optik tabakalarımız var. Bu da nedir? Saatin camı gibi gözün yüzeyinde kornea dediğimiz, onun arkasında mercek dediğimiz. Bunların amacı göze gelen ışık her açıdan geliyor. Kırarak aslında retinanın üzerine düşürmek en güzel şekilde.
Hı hı.
Retinada nerede dersek yine bu top gibi gözü düşünelim. En içinde aynı odayı saran duvar kağıdı gibi iç çeperini saran soğan zarı inceliğinde şeffaf bir sinir hücrelerinden ve onu besleyici damarlardan oluşan e, retina tabakamız var. Gözü top gibi düşünelim. Işık içeri giriyor bir pencere gibi. Göz bebeği açılıyor, kapanıyor, ışığı ayarlıyor, içeri girdi. Retinanın üzerine düşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Retinadaki bütün bu sağ, hücreler sağlam olması gerekiyor. Aynı cep telefonun şey gibi düşünelim, pikselleri gibi. Diyelim ben bunu attım, kırdım, düşündüm, ekran gitti. Ne olur? Burası siyah olur.
Evet.
Göremez. Retinada ışığı, yani ışık biz öyle görüyoruz. Işık retina tabakası üzerine düşmeli. O ileti de görme siniri arka, gözün arkasından çıkan iletiyle beyne iletilip beyinde de algılanmalı.
Hı hı. E, peki retina, makula, optik sinir, e, diyabet bu o, göz kısımlarını nasıl etkiliyor?
Hı hı. Diyabetik retinopati bizim en çok korktuğumuz ve kalıcı görme hasarı oluşturan komplikasyonları. E, retinayı daha çok etkiliyor ama retina zaten Makula dediğimiz şey retina, bütün bu duvar kağıdı gibi bütün alan diyelim. Retinanın en tam ortasında sarı nokta diye geçiyor. Çünkü nokta kadar gerçekten beş yüz mikron, yani yarım milimetrelik alanda hiç damar bile yok. Orada en keskin görüş hücrelerimiz var. Işık geldiği anda öyle dizayn edilmişiz. Bunu bir topun yarısı gibi açık düşen ışık girdi. Sarı nokta tam ortada aslında. O hedef tahtasını hep öyle diyorum.
Hı hı.
on iki puanı yarım milimetresi tam sarı noktanın ortası.
Minicik.
Orayla ne görüyoruz? Senin güzelliğini görüyorum, güzel gözlerinin detaylarını görüyorum.
Teşekkürler.
Bütün bu renk tonlarını görüyorum ve keskin görüyorum. Uzağa baktığımda da keskin görüş merkezi bizim sarı nokta. Tabii ki orası da etkileniyor. Onun etrafında aynı hedef tahtasındaki gibi onun bir milimetre çapı, üç milimetresi, altı milimetresi. Özellikle şu alan bizim otuz derece geniş görme alanımız, merkez görme alanımız bizim için en önemli yer.
Hı hı.
İşte sarı nokta buradan sorumlu. Burası da etkileniyor. Çünkü o da retina bir parçası aslında. Optik sinir nedir? Bütün bu retina algıladı, e, ışığı. Bütün bu veri neyle gidecek? Gözden arkadan çıkan optik sinirle beyne doğru gidecek.
Beynimize gidecek. Hı hı.
E, o da görme sinirlerden oluşuyor ve artı oranın da beslenmesi çok önemli. Optik sinir de etkiliyor o yüzden. Beyni de etkiliyor tabii ki.
Peki yani oradaki damarlarımız bozuluyor. Tabii ki sinirlerimiz de bozuluyor.
Hı hı.
Çünkü zaten onun bir sinir dokusu olduğunu anlatmıştın bize.
Hı hı.
E, biz diyabet hastalarında da çok sık yaşıyoruz. Hem ayakta nöropatik ağrılar diyoruz.
Tabii.
Gözde de hem sinirde nöropatiye bağlı bir retinopati hem de damar tıkanıklığına bağlı bir e, retinopati e, olabilir.
Hı hı. Olabilir, onun gibi.
Hı hı.
Ya aslında mikroanjiyopati, yani incecik damarlardan başlıyor ve göz vücutta da en ince damarlar aslında ve bizim bakınca görebildiğimiz tek mikrosirkülasyon, başka bir anjiyo vesaire olmadan göz damarları, gözün kapillerleri, gözün incecik damarları.
Hı hı.
Biz onları göz büyüttüğümüzde bile hatta görebiliyoruz. Ne yapıyor? Retina, e, sinir ve hatta beynin de bir devamı demiştik. Her ışık geldiğinde aslında çok önemli bir, e, komplike bir mekanizma. Oradaki bir fotokimyasal ışık, e, reaksiyon oluşuyor ve biz ışığı algılıyoruz. Sonuçta çok iyi beslenmesi gereken bir doku. Retinanın da iki yüz mikron, yani milimetrenin beşte biri kalınlıkta çok incecik bir soğan zarı ama çok ciddi bir damar ağı var içeriden.
Hı hı.
Yani iç iki bölü için özellikle, e, diyabetle etkilenen bölüm daha çok bu. İç tarafı iki tabaka damar ağından oluşur ve oradaki işte incecik damarlar önce tıkanıyor, kapanıyor ve ne oluyor? Giderek kan oraya yeterince gidemeyince oradaki hücreler yavaş yavaş fonksiyonlarını yitiriyorlar.
Hı hı.
Yani hem damar tıkanıyor hem de damarın elek gibi oluyor. Yani damarın, çünkü ben hep şöyle anlatıyorum. Musluk borusu da değil mi? Metal on yılda tıkanıyor. İçi kireçleniyor. Biz ne yapıyoruz? Kireç açıcı bir yere kadar alıyoruz. Yeni bir boru takıyoruz.
Evet.
Ama gözde incecik damarlar tıkandığı zaman biz onu, onu yapacağımız bir şey yok. Ve gözün cidarı metal değil. Gözün cid-, damarın cidarı da hücrelerden oluşuyor. İşte bu hücrelerin dolaşımı da bozulduğu için bu sefer hem kan gidemiyor, damarcık daraldı, dokuyu besleyemiyor, oraya kan ve oksijen taşıyamıyor düşünelim.
Hı hı.
Hem de damarın cidarı da bozuluyor, o da hücre. O zaman o elek gibi oluyor. Git, kan gidecek diyelim, yağı sızdırıyor, kanamayı sızdırıyor ve bunu nereye sızdırıyor?
Ödem yapıyor.
Ödem yapıyor. Retinanın içine, o narin incecik dokunun içine olmaması gereken yerde bunlar birikince zaten o zaman görme fonksiyonundaki bozulma da başlıyor.
Hı.
Ayrıca retinanın o incecik damarları başlayarak hem dolaşımını bozuyor. E buna sekonder oradaki bu sinir hücrelerine destek hücreler var. Diyelim Müller hücreleri, katman katman başka hücreler, onların da fonksiyonu bozuluyor.
Hı hı.
Yani hem nöropati ama önce mikroanjiyopati.
Ben hastalarıma da şöyle anlatıyorum. İşte vücudumuzu bir bahçe gibi düşünün. Hortumlarla sulanıyor, besleniyor. Kolumuz, ayaklarımız, işte beynimiz, kalbimiz, böbreklerimiz.
Hı hı.
Ama damarlar ne kadar incelirse, yani hortumlarımız ne kadar ince kılcal hale gelirse, gözümüzde olduğu gibi böbreklerimize süzme yapan damarlarda olduğu gibi, e, tıkanmaları daha kolaylaşıyor.
Hı hı. Önce oradan başlıyor.
Evet.
Bir, ben de hep onu diyorum. Görme siniri geliyor gerçekten gözün ortasından bir görme siniri içinde ana damarlar gelir. Ayrılı ayrı aynı diyorum ağacın dalları gibi minicik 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 uçlarda incecik damarlar.
Minicikleşiyorlar.
En önce oralardan başlıyor zaten aslında.
Evet, çok üzücü. Damarları ve sinir uçlarını hastalandırıyor ama bazı hastalıkların da çıkmasını kolaylaştırıyor mu? Yani ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor mu? Mesela retina dekolmanını anlatırken diyabetlerde daha kolay karşımıza çıktığını anlatmıştın. Mesela katarak için de aynı şeyi söyleyebilir miyiz?
Tabii katarak da lensin metabolizması bozuluyor. Ee, şeker metabolizması farklı olduğu için ve daha erken yaşta katarak gelişimi oluyor. Daha sık, e, her beş diyabetin belki birinde katarak var. Yani sonuçta daha erken yaşta oluşuyor ve ona özel bazen bazı özel tip kataraklar da olur.
Hı hı.
Daha böyle kristalin kataraktın daha belirgin olduğu, ışıklar saçılır. E, daha erken yaşta katarak ameliyatı gerekiyor.
Hastalar görmeleriyle ilgili sorun olduğunda bazen korkuyla geliyorlar. Her, e, görme bozukluğu diyabete bağlı diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Hı hı.
Mutlaka o yüzden e, aslında taramalar, ben koruyucu hekimi gerçekten çok önemsiyorum ve giderek bence daha da önemsemek gerekiyor. Bir şey olmadan e, ya da en olduğunda en erken seviyede biz bunu tespit eder ve doğru tedavi yaparsak, diyabette de öyle iyi görmek mümkün. Yani bu çünkü ömürlük bir hastalık.
Evet.
Sen daha çok iyi biliyorsun. Hep onu diyorum, hastanızı tanıyın, hastanıza dost olun. Çünkü bunu belki ölene kadar birlikte gideceğiz. Yani o yolu birlikte yürüyeceğiz. O yüzden e, periyodik muayene, yani tanı konduğu zaman aslında düzgün bir muayene yapıp hiçbir şey yoksa da ona göre belki yılda bir doktorun diyeceği şekilde en az yılda bir bence detaylı kapsamlı bir göz muayenesi gerekiyor. Bazen biz tanı koyuyoruz.
Şart.
Kanamaları görüyoruz ilk defa, hasta hiç farkında değil. O zaman biz dahiliye doktoruna yönlendiriyoruz. Onlar da bize yönlendirip aslında biz de Marmara Üniversitesi'nde asistanlık yaparken çok böyle konsültasyonlarımız düzgün olurdu. Her tanı konduğunda hastalar bir göze, işte kalbe, nefrolojiye giderdi ki sistem taramaları neden?
Giderdi, evet.
Çünkü bunun bir geçmişi de olabilir. Hastanın diyabet tanısı o gün kondu ama belki beş yıl öncesi var tip iki diyabette.
Tabii. Bunun da standartizasyonu var aslında, bakanlığımız, yani Sağlık Bakanlığı bunu bize bir standartını getirmiş.
Hı hı.
Biz otuz yaşından önce hastaya tanı koyduysak beş yıl sonra senelik takiplerini yapıyoruz. Eğer otuz yaşından sonra tip bir, tip iki fark etmez hangi diyabet olursa olsun, e, tanı konulduğu andan itibaren senelik kontrollerini yaptırmamız gerekiyor hastalarımızın.
Hı hı. Evet, önemli bir nokta.
Çok önemli. E, peki bazı hastalar şekerim iyi gidiyor, ben de diyabet gözüme etkilemez, ben de diyabetik retinopati yoktur diyorlar.
Hmm.
Doğru mu?
Ee, aslında yanlış. Bunu düşünmek lazım. Çünkü dediğim gibi biraz önce konuştuk. Nereyi önce bozuyor? Periferden başlıyor. Ben sana baktığımda göz bebeğim küçük damla da anlatmadım. Merkez sarı noktam yüzde yüz çok güzel iyi görüyorsa, orada bir kanama ödem yoksa ben yüzde yüz görürüm. Her yeri çok net görürüm ve derim ki ben çok mutlu, benim hiçbir sorunum yok.
Hı hı.
Yani bir sorunu olmaması aslında işte o algoritmalar o yüzden önemli. Yılda bir mutlaka bakıldığında biz ne oluyoruz? Genelde periferden başlıyor. Yani ben bu alanı görüyorsam, şimdi büyütmeden baktığımda şöyle bir retinam var düşün, geniş bir çeper.
Hı hı.
Aslında buralarda, uçta, şuralarda kanamalar ya da kanamaya hazır yeni damar gelişimleri, aslında bu bizim korktuğumuz ve istemediğimiz, bunun da diyabetik retinopatinin de evreleri var. En başta retina yüzeyinde, içinde yüzey kanamaları gibi başlıyor.
Evet.
Ama sonrasında aslında savunma mekanizmalarımız da çok iyi. E, damarlar tıkandıkça periferde ne oluyor? Oraya oksijen gitmiyor. Hep onu diyorum. Kimyasallar değişiyor gözün içinde.
Evet.
Bizim V E G F dediğimiz e, bir takım e, uyarı sinyalleri gittiğini düşünelim. Bana kan yetmiyor. Ben burada iyi göremiyorum. Hücreler uyarmaya başlıyor. Bak burada uyarıyor beyni, yani burası iyi değil. Buranın <laughs> beslenmesi iyi değil. O zaman gözün içindeki o sıvının, jelin içindeki de kimyasallar değişiyor. Bu sefer vücut ne yapıyor? Yeni damar yapmaya çalışıyor. Ama yeni damar yapılması uyarılıyor. O yeni damarlar bizim hani doğuştan güzel iyi çeperli damarlarımız değil. Kanayacak, fragil, bir e, tansiyon yükseldiğinde kanayacak kırılgan damarlar.
Kırılgan
O zaman da yüzde yüz görebilirim. Ben çok mutlu mesutum ama şekerim çok düzenli gitmiyor ama gözüm çok güzel görüyor. Pat diye bir kanar, bir anda hop bütün dünya tamamen gidebilir.
görmezsin.
Yani görme gidebilir. Onun da tedavisi yine var, yok değil ama bu aşamaya gelmeden amaç aslında Daha erken aşamada tedavi edebilsek, takiplerimizi yapsak çok daha iyi görmeyi sağlama şansımız var.
Yine böyle göz damlasıyla göz bebeğini büyütüp göz dibine bakıyorsunuz sanırım, değil mi?
Bakıyoruz. Hı hı.
Muayenesi kolay.
Kolay. Yo, çok kolay.
Kolay. Hı hı.
Rutin muayene, bir de damlalı muayene.
Retinayı gözden geçiriyorsunuz.
Bazen hastalar söylüyor. Hocam damla mı? Aa, olmaz, ben istemiyorum. Diyorum ki o zaman bu muayene sizde eksik kalacak. Yani, e, kalmadığı durumlar olur. Hasta çok gençtir, göz bebeği büyüktür. Ben her yeri görebilirim. Görüyorsam çok güzel ama göremediğimde mutlaka büyüterek o alanı açma, o pencereyi bir açtığını düşün. E, daha geniş alanı göreceğiz. O daha bir doğru muayeneyi sağlıyor. Artı zaman zaman yine anjiyo dediğimiz, eğer oradaki gerçekten, e, damarlanmalar bizi, e, rahatsız ediyorsa, e, bir kontrastlı madde vererek de göz anjiyosu, o da fotoğraf gibi, hani damar anjiyosu gibi değil, kalp anjiyosu gibi değil, onu anlatmak gerekiyor.
Hı hı.
Anjiyo deyince insanlar böyle çekiniyor ama aslında damardan bir madde verip bütün o bizim hepimiz optik kullanıyoruz, fotoğraflarla geniş açı görmek mümkün.
Evet.
Hatta şimdi yeni teknolojilerle o kontrast maddeyi vermeden bütün alanı geniş açı, o damarları katman katman gösteren optik, e, tomografik anjiyografiler de var. Yani, e, yapıyorum.
Yapıyor musun?
Hı hı, var.
Muayenehanede var mı bunlar?
Yani sonuçta, e, dijital ortamda çok, e, hızlı cihazlar ve beş mikron rezolüsyonu, beş on mikron arası olduğu için çok hızlı çektiğinde ve o teknoloji de giderek de gelişiyor. E, baktığımızda bize bütün o incecik dedim mi, orta iç tabaka, orta tabaka, dış tabaka, bütün o damar ağını, oradaki beslenme olanı da bize gösteriyor.
Evet.
Ki bunları erken bakarak diyabet tanısı konabiliyor diye yayınlar var.
Ya gözün şeyleri çok hızlı değişti. Yani gözün alet edevatı mı diyeyim?
Çok.
Yani tanı aletleri, işte M R'ları, anjiyoları, yani çok kolaylaştı.
Hı hı.
Çok e, bir göz muayenesi yaptırsan e, şey gibi, yani böyle hamam keyfi gibi de oluyor bir taraftan. <laughs> Çünkü şöyle görme alanlarını ölçüyorsunuz.
Evet.
Yok noktalar, yok şey, çok e, güzel.
Alanları, evet. Doğru.
<laughs> Peki e, tedaviye gelelim mi Nur? Çok yormak da istemiyorum seni.
Tabii. Hı.
E, neler yapıyorsunuz tedavide?
Tedavide ne yapıyoruz? Erken evrede başladığı zaman erken diyabetik retinopati takiple, e, önce zaten endokrin doktorunun önerileri, ilaçları mutlaka not yazıyorum. İşte durumu şudur, bulguları budur.
Hı hı.
E, siz onu değerlendiriyorsunuz. Ona göre belki ilaçları değişiyor. Hastanın farkındalığı artıyor aslında. E, diğer branşlara da gitmesi gerekiyor, kalp vesaire gibi. E, biz belki erken evrede illa lazer yapmak zorunda değiliz ama anjiyo çekeriz ya da bu dediğim şekilde bakarak mutlaka, e, sıklığını ayarlıyoruz.
Hı hı.
Diyelim yılda bir değil, o zaman diyoruz ki üç ay sonra görelim, altı ay sonra görelim bir.
Gerileyebilir çünkü o yüzey kanamaları artabilir. Orada bir dönüm noktasına geliyor hasta. Kötüye de gidebilir, gerileyebilir. Nitekim düzgün tedaviyle kendi de diyetini yapar, egzersizini yapar ve ilaçlarıyla bir süre sonra baktığımızda gerilediğinde görürsek o zaman yine takiplerine devam ediyoruz. Bir kötü senaryo evre ilerlerse o zaman yeni damar, biraz önce bahsettiğimiz anormal damar yapıları geliştiğini gördüğümüz noktada, o noktada aslında lazer tedavisi, argon lazer dediğimiz kanın gitmediği en uç noktalar, bizim görmede kullanmadığımız, baktığımız zaman da bizim en uç görmeler şuralar, bizim görme alanımızda bizi çok önemli bir yer kapsamayan yerler ama ne oluyor?
Hı hı.
Bütün e, oksijeni çalıyor aslında, merkeze gitmesi gereken oksijen, orası daha hipoksik kalıyor, oksijensiz kalıyor.
Hı hı.
Buralarda bir sürü e, nasıl diyeyim, yeni damar gelişiminde uyaran alanlara argon lazer yapıldığında bu hastalık sönüyor.
Yeni damarlar.
Ve yine ama tabii hasta diyorum mutlaka bütün koşulları yerine getirecek. Yani ilaçlarını kullanacak, dahiliye doktora mutlaka gidecek, kendine bakacak, hastalığını tanıyacak.
Açlık, tokluk, kan şekeri ve üç aylık şekeri hedef değerler arasında olacak.
Evet, üç aylık mutlaka hedeflerine olacak, tansiyonu, kolesterolü. Çünkü burada işte kalp damar hastalıkları ekleniyor, koroner ekleniyor, hipertansiyon çoğunlukla oluyor. Egzersiz yapmıyorlarsa eğer, sen daha iyi biliyorsun.
Evet.
Yani komplike bir mekanizma, birbirini etkiliyor. Sigara içmeyi bırakmak aslında çok önemli.
Evet.
Onu hep söylüyoruz. Argon lazer, hastalar bazen korkuyor. Argon lazer hani korkutucu ya da diyor ki hocam yakınım işte öyle şeyler diyorlar, birisi oldu, görmesi gitti.
Kör yapar.
Hayır, aslında bu tedavi güzel bir tedavi. Çünkü oradaki o yeni damarların sönmesini ve tekrarlamaması, kanamamasını hedefliyor. Ama her göze uygun mu?
Hı hı.
Değil. Uygun olamayan o evreyi de aşmış gözleri görüyoruz. O zaman zaten argon lazer yapmayıp belki direkt ameliyat tarafına geçmek lazım. Bir de son dönemde bizim işimizi çok kolaylaştıran iki bin beş yılından beri ve hatta yeni moleküller de geliyor. Bu anti-V E G F dediğimiz, yani vazoendotelyal büyüme faktörünün antidotları ki bunlar özellikli ilaçlar göz içinde geliştiriliyorlar.
Hı.
Gözün içine bu enjeksiyonları yapıyoruz ki etkisi sınırsız değil. Hep yani gözün ömür, ömür içinde bir, bir ay, iki ay, şimdi üç dört ay uzun süren yeni moleküller geldi. Onlar da bizim yani bu hastalıkta özellikle damarsal bir hastalık olduğu için işte bütün o yeni damar gelişimlerini baskılıyor, geriletiyor, bize zaman veriyor.
Hı hı.
Ama tabii bunu her ay, üç ayda bir, beş ayda bir hani o damarları geriletmek bir yere kadar. Yine biz argon lazer yaptığımızda aslında ömürlük bir tedavi oluyor.
Bu ilaçlar hem kanama kontrolünü yapıyor hem de diyelim sarı noktada ödem oldu. Damar dışına sıvı sızdı ve o zaman işte hastanın görmesi bulanıyor. Belki yeni kanayacak damarı yok. Tam tersi de mümkün. Yani kötü görünce hasta doktora, e, gider gelir genelde.
Evet.
Ama o kötü görme işte sarı noktada ancak bir ödem olduğu zaman ya da kanama hastanın görmesi bozulursa ve onu fark ederse doktora gidiyor. Bu yine, e, iyi bir şey değil. Yani aslında hep rutini yapıp, e, öte yandan belki periferde kalacak bir sürü damarı var. Merkezi iyi görüyor. Gördüğü sürece, e, kendine fazla güveniyor. Bu da doğru değil. Yani, e, hedefe yönelik tedavileri zamanında yapmak ve doğru tedaviyle devam etmek kendine düşen, ben bütün diyorum bir ekip işi. Bu ekipte siz varsınız, hatta ailesi var.
Evet.
Yani hasta yakını varsa ben mutlaka isterim. Sadece hasta değil, yakını, eşi, annesi, babası, çocuğu kim varsa. Çünkü o ekip olarak onu desteklemeliler. Biz, ben gözünden sorumluyum, hastası kendinden sorumlu. Dahiliye doktoru, kalp doktoru. Yani bu bir ekip çalışması olmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle diyabet tedavisi ve baş edilmesi en zor hastalıklardan bir tanesi. Ailelerin sürekli tatlı yerken, meyve yerken, ailede bir kişinin diyet yapması bile, diyet yapmaya çalışması ya da kendisini o yiyeceklerden, e, uzak tutmaya çalışması çok zor.
Evet. Kolay değil.
Aile desteği gerçekten çok önemli.
Hı hı.
E, korkular çok var bu, e, işte bahsettiğim göz içi iğneler, e, bazı yanlış inanışlar var.
Hı hı.
E, onları da biraz anlatalım. Çünkü i-, ba-, şöyle de oluyor, bizim ilaçlarımızda da var mesela, birçok hasta bu ilaç böbrek hastası yapıyor diye geliyor ama aslında hasta böbrek hastası olunca biz o ilacı kesiyoruz.
Yani. Hı hı. Hı hı.
Hasta böbrek hastası olduğu için ilacı kullanmıyor ama sanıyor ki sanki ilaç onu böbrek hastası yaptı da biz o yüzden kestik ilacı. Böyle büyük yanlışlar var.
Evet, güzel.
Sizde de var mı göz tedavilerinde?
Bizde de var. Yani diyabet hastalığı kolay bir hastalık değil. Ben hep hastayla uzunca bir ilk gördüğüm mutlaka konuşuyorum. Gerçekten diyorum işte bu sizde ömürlük bir hastalık. Ha, belki işte onu iyi yönetmek önemli. Onu tanıyın. Ne olduğunu bilin. Onunla dost olun. O zaman siz dost bir şekilde bir şekilde gidersiniz. Ama onu siz tanımaz ve ya da reddedersen ben bu tedaviyi olmayacağım, bana bir şey olmaz. Öyle bir deme şansımız yok. Yani o zaman o sizi yiyor, bitiriyor. Gözü bitiriyor, kalbi bitiriyor ve bütün vücudu bitiriyor. Ve gözdeki problem gözden kaynaklanmıyor, sistemden kaynaklanıyor.
Evet.
Sistemi sen düzeltmezsen biz en iyi tedaviyi de yapsak, en güzel ameliyatı da yapsak bir altı ay, bir yıl sonra tekrar kanayabilir o göz. Yani yeniden bozulma ihtimali var.
Tabii.
O yüzden hani bunu güzelce bir anlatmak lazım. İşte o yüzden diyorum aile desteği de, ailenin de bunu anlaması önemli. Hastalar tabii iğne olmak kolay bir şey değil. Göze iğne, göze iğne deyince yani ben de hani ilk duyduğumda ya nasıl yapılıyor falan insan onu da güzel anlatmak lazım. Ne olacağını, nasıl bir şey olduğunu.
Evet.
İlkinde insanlar gerçekten çekiniyor ama doğru teknikle yapılıyor zaten. Yapınca biz onu uyuşturuyoruz. Çok anlık bir bizim insülin iğnesinden bile incecik iğnelerle içine girip güzelce ilacı verip çıkıyoruz. Aslında saniyelik işler ama mikrop kaptırmaması lazım. Ağrılı bir işlem değil.
Ee, hasta bir iki bunu olduktan sonra aslında alışıyor. Yine de tabii hani hasta içinden de bakıyorum. Bazen bazen çok panikli olabilir. Ona da biraz belki bir yatıştırıcı, sakinleştirici eşliğinde yapılabilir. Tabii ki gençlere, çocuklara anestezi gerekiyor. Yani onlara her zaman çok genç gruba tip bir vesaire. Oralarda çok hastalarımız yok da genç erişkinlerde oluyor bazen.
Hı hı.
Onlara da e, anestezi gerekebiliyor. Yani çünkü onlar kolay değil, hani daha stresli olabiliyorlar ama normalde bu göze zararlı bir şey değil. Bir komplikasyon da yok. Doğru yapılırsa, kendi de korursa. Tam tersi yapılmadığında görme gidiyor. Yani bu ilerleyici, maalesef ilerliyor.
Evet. Nur, bence en önemli soru. İnsan diyabetten kör olur mu?
Önemli bir soru gerçekten. Olabilir, olur. Yani olur demek istemiyorum. Hani kör demeyi hiç istemiyoruz biz aslında göz doktorları. Görme kaybı deriz ama yasal körlükten bahsederiz. Gerçekten kötü senaryoda tedavi edilmediğinde ışık kaybına kadar gidiyor. Diyabet başka bir hastalık çünkü ilerliyor ve tek gözde değil iki gözde de olabiliyor. Hatta göz sadece görme kaybetmiyor. Bu sefer o damarlar ön tarafta da gelişip göz ağrılı, hem ağrılı hem görmeyen, yani göz tansiyonu yüksek bir halde de maalesef sonuçlanabiliyor. O yüzden gerçekten önemli.
Hiç böyle hasta gördün mü? Görüyor musun veya halen görüyor musun böyle hasta?
Gördüm, görüyorum. Yani üzgünüm ama hala da görüyorum.
Çok üzücü.
Hala görüyorum. Gerçekten hala görüyorum. Çünkü geç tedaviye gelmiş hastalar oluyor bunlar. Bunları e, uyarıyoruz, buraya doğru gidebilir. Nitekim gidiyor ama bunu da yönetmeye çalışıyoruz. Ameliyatlarla göz tansiyonu düşürmeye çalışıyoruz ki ışığı kaybetmesin. Ama göz tansiyonu çok yükselirse, e, biraz önce de demiştim, balonu şişirdiğini düşün, ne olur bir süre sonra dayanamaz. Hmm. Göz tansiyonu çok yükseldiğinde ne oluyor? Sinirler daha hızlı ölüyor ve bu sefer ışık kaybı e, da karşılaşabiliyoruz. O hiç istemediğimiz şey.
Hastalar aynı şeyi düşünecek mi bilmiyorum ama bir dahiliyeci olarak bu meseleden kendimi inan ki sorumlu hissettim.
<laughs> Yani öyle demek istemiyorum ama bilmekte, e, uyarmakta fayda var.
Fayda var. Ben o zaman şunu tekrarlayacağım. Bunları söylediğimde her zaman e, değişik yorumlar geliyor alta ama ben ısrar, ısrarla tekrarlamaya devam edeceğiz. Kan şekeri hedeflerimizi tutturmak durumundayız. Yani açlıkta seksen ile yüz yirmi arasında, toklukta yüz kırk yüz ellinin altı diyorum.
Hı hı.
Aslında standart biraz daha yüksek veriyor e, diyabet cemiyetleri. üç aylık şekerimizi yedinin altı diyor ama bu komplikasyonlar başladıktan sonra altı buçuk hiç olmazsa diyorum. Kolesterole çok dikkat edelim. Damar tıkanıklıkları başladıktan sonra e, Alzheimer'la ilgili bir takım değişik görüşler ve konuşmalar var.
Evet.
Bunlar kesinlikle yanlış, eksik bilgiler. Lütfen kolesterol ilaçlarımızı kesmeyelim.
Evet.
Bu hastalarda tansiyon çok önemli. Tansiyona çok dikkat edelim.
Hı hı.
Erkek olmak, şişman olmak, bel çevresinin kalın olması, sigara içmek, Ee, hep anlatmaya çalıştığımız şey kalp damarları, ayak damarları, göz damarları.
Hı hı.
Sen de şahane anlattın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, koruyucu hekimlik önemli. Yani korumak ve ben de hep onu diyorum. Ee, eğer doğru zamanda doğru tanıyı, doğru tedavi yaparsak ömür boyu iyi görmek mümkün. Ömür boyu belki kalpte stent takmadan da yaşamak da mümkün.
Kesinlikle.
Değil mi? Diyabetik ayak olmadan, olmadan da yaşamak da mümkün. Yani o yüzden onu seçmek lazım ve destek almak lazım. Bu şey değil, kolay bir şey değil. Ee, ama buna e, destekle de yapabilen çok insan biliyoruz.
Evet, korumak daha kolay tedavi etmekten diyelim.
Kesinlikle. Hepimiz için, bizim için de <laughs> diye düşünüyorum.
Evet. Ee, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ee, aynı şeyi söyleyeceğim. Görmek sağlığın olmazsa olmazlarından bir tanesi. Ee, ve bizim hakkımız, bir insanın görmek hakkı. Kalbine stent takılmadan kalbin güzel çalışması, sağlıklı yürüyüşler yapmak, nefes darlığı yaşamamak o insanın hakkı. Sağlıklı ayaklara sahip olmak o insanın hakkı. Bedenimizi koruyalım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.